Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Çok değerli Kur'an-ı Kerim dostları, bu videomuzda Ahvâlü'l-Hurûfil Arabiyye serisinden H harfini seslendireceğiz. H harfi boğaz ortasından çıkan ikinci harfimizdir. H harfinin 5 tane sıfatı lazımesi vardır. Birinci sıfat hemstir. Okurken nefesin akması demektir. İkinci sıfat rihvet veya rehavettir. Sesin tamamen akmasıdır. Tecvid kitaplarımızda bildirildiğine göre bir elife yakın akar. H harfinde rahavet ve hemis sıfatları birleştiğinden bu harfimiz rahaveti mehmuse harflerindendir. Rahaveti mehmuse harfleri en çok akan harf grubunda olup cezimlisi bir elife yakın, şeddelisi bir eliften biraz fazla akar. Üçüncü sıfat istifaldir. Dilin üst damağa doğru yükselmeyip alt çenede kalması demektir. Bu sebeple ince okunmasıdır. Ayın harfi gibi bu harfte kalın değildir. Ama diğer istifal harflerine göre daha dolgundur. Dördüncü sıfat infitahtır. Dilin üst damağa değmemesidir. Her istifal harfinde infitah sıfatı vardır. Beşinci sıfat ismattır. H harfini okuduğumuzda zıttı olan izlak harfleri kadar seri söylenememesi demektir. Özet olarak H harfini kendisinde hems ve rahavet sıfatlarının birleşmesinden dolayı cezimli halinde bir elife yakın akıtarak, şeddeli halinde ise bir eliften biraz fazla akıtarak okuyacağız. İstifal ve infitah sıfatlarından dolayı ise ince okuyacağız. Fakat bu harf dediğimiz gibi diğer istifal harflerinden biraz daha dolgun olacak. Şimdi H harfinin Kur'an-ı Kerim'de bulunması muhtemel harekeli, cezimli, metli ve şeddeli hallerini seslendirelim. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Müsemmeyatül hurufil arabiyyeti. Ha, hi, hu, eh, ih, üh, ha, hi, hu, eh, ha, eh, hi, eh, hu, eh, ih, ha, ih, hi, ih, hu, ih, üh, ha, üh, hi, üh, hu, üh, ah, ha, ah, hi, ah, hu, ah, ih, ha, ih, hi, ih, hu, ih, uh, ha, uh, hi, uh, hu, uh, F, ha, F, hi, F, hu, F, if, ha, if, hi, if, hu, if, üf, ha, üf, hi, üf, hu, üf, efih, ha, efih, hi, efih, hu, efih, ifih, ha, ifih, hi, ifih, hu, ifih, üfih, ha, üfih, hi, üfih, hu, üfih, evvih, ha, evvih, hi, evvih, hu, evvih, Ey, ha, ey, hi, ey, hu, ey.